Değerli seyircilerimiz, 7. dersimizde harflerin cezimli okunuşunu inşallah beraber çalışacağız. Harfler cezimli okunduklarında şunu unutmayalım. Şöyle hafif yayarak, hafif bastırarak okuyalım ki kalkale hatasından kurtulmuş olalım. Bu noktada 23 tane harfimiz şöyle yayılarak cezimli durumlarda okunması gerekir iken geriye kalan 5 tane harfimiz ise şöyle zıplayarak kalkaleli okunması gerekiyor. Şimdi beraberce inşallah tekrarlarımızı yapalım. Önce harf bazında, daha sonra kelime olarak tekrarlarımızı yapalım. 5 tane harf kalkale harfimiz var. Kutbu cedin hepimizin bildiği bir cümledir bu. Eğer bilmeyenler var ise bu cümleyi ezberlesinler. Kutbu cedin, kutbu cedin yani kaf, t, b, cim, dal. B'den başlıyoruz arkadaşlar. 3 harekeyle. E, B, İ, B, Ü, B. Buyurun.
E, B, İ, B, Ü, B.
Güzel. E, C, İ, C, Ü, C.
E, C, İ, C, Ü, C.
E, D, İ, D, Ö, D.
E, D, İ, D, Ü, D.
Bundan sonraki iki harfimiz kalkale olmakla beraber aynı zamanda kalındırlar. Yani kalkale yapar iken kalınlıklarını da dikkate alalım. E, T, İ, T, Ü, T.
E, T, İ, T, Ü, T.
Bu harf Türkçemizde bulunmadığı ve birazcık zorlu olduğu için abartabiliriz. Bir daha tekrar edelim. E, T, İ, T, Ü, T.
E, T, İ, T, Ü, T.
Kaf harfi. E, K, İ, K, Ü, K.
E, K, İ, K, Ü, K.
Güzel. Şimdi kelime tekrarlarımıza başlayalım. E, B, E, B, ter.
Ebter.
İbkâra.
İbkâra.
Yec'alûne.
Yec'alûne.
Birazcık abartabiliriz. Yec'alûne.
Yec'alûne.
Mücrimîne.
Mücrimîne.
Ba harfi birazcık daha hassas. Mutmainnine.
Mutmainnine.
Bil kısti.
Bil kısti.
Tabi esreli durumu bu. Cezimli hali. Bil kısti.
بالقسط.
Uqsimu.
أقسم.
Edrake.
أدراك.
Maqten.
مقتا.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Üç tane kalkalamız vardı burada. Min hüb ibtigâel fitneti.
منه ابتغاء الفتنة.
Ve ibtigâe te'vilih.
وابتغاء تأويله.
Şimdi Tarık suresinin başındaki ayetlerde kalkale var. Ve semâi ve târiki'dir. Ancak biz durduğumuzda orayı cezimli okuduğumuz için kalkaleye dönüşüyor. Ve semâi ve târiq.
والسماء والطارق.
Hem kalın hem kalkale. Ve mâ ed, bu ince. Râke me't-târiq.
وما أدراك ما الطارق.
En-nec cim, es-sâkib b. En-necmü sâkib.
النجم الثاقب.
Kebura maqten.
كبر مقتا.
والسماء ذات البروج.
والسماء ذات البروج.
واليوم الموعود.
واليوم الموعود.
وشاهد ومشهود.
وشاهد ومشهود.
عذاب الحريق.
عذاب الحريق.
Bu örnekte ra'mız inceydi. Ra'dan sonraki kalkalemiz kalın idi. Muhit.
محيط.
Vallahu min veraihim muhit.
والله من ورائهم محيط.
Güzel. Bu 5 harften geriye kalan 23 tane harfimiz ise cezimli durumlarda şöyle yayılarak sesleri birazcık hafif uzatılarak okunması gerekiyor. Harf talimlerini yapalım bunların. 3 harekeyle beraber. Es, is, üs. Dilimizi dişlerimizin arasına koyuyoruz ve o s'yi birazcık akıtarak okuyoruz. Buyurun.
Es, is, üs.
Eh, ih, üh.
Eh, ih, üh.
Ah, ih, üh.
Ah, ih, üh.
Biz bunu yapmadığımızda es şeklinde şöyle birazcık bastırarak, birazcık sesini uzatarak, ki bunun adı rihvettir. Bunu yapmadığımızda efe diyebiliyoruz. Ehe diyebiliyoruz. Yer yer mesela Bismillahirrahmanirrahim şeklinde böyle kalkalelenmiş efendim sesler duyabiliyoruz. Bunu yapmamak için bu çalışmayı yapıyoruz. Zel harfimizden devam ediyoruz. Ez, iz, üz.
Ez, iz, üz.
Peltek bir harfimiz idi. Er, ir, ür.
Er, ir, ür.
Evet. Z harfi ez, iz, üz.
Ez, iz, üz.
Es, is, üs.
Es, is, üs.
Eş, iş, üş.
Eş, iş, üş.
Sad harfimiz kalın olsun. Aynı zamanda aksın. Es, is, üs.
Es, is, üs.
Noktalısı dat harfi yanaktan yapıyor idik. Artık biz ona yanak harfi diyoruz. El kalın, aynı zamanda akıcı bir ses. El, il, ül.
El, il, ül.
Güzel. Z harfi önden peltek, dişlerimizi, dilimizi dişlerimizin arasından çıkarıyoruz ve kalın bir ses. El, il, ül.
El, il, ül.
E. Ayn harfi birazcık daha hassas. Dikkat edelim. Boğazda aynın sesini birazcık şöyle akıtacağız. E, İ, Ü.
E, İ, Ü.
L, İ, Ü,
El, il, ül.
F, if, üf.
F, if, üf.
El, il, ül.
El, il, ül.
Ele, ile, ölü şeklinde değil. Çokça duyduğumuz bir sestir bu. Em, im, üm.
Em, im, üm.
En, in, ün.
En, in, ün.
Yine ene, ine, önü şeklinde olmaması gerekiyor. Ev, iv, üv.
Ev, iv, üv.
Eh, ih, ıh.
Eh, ih, üh.
Ey, iy, öy.
Ey, iy, üy.
Peki kelime çalışmalarımıza başlayalım. Min indine de mine indine dememek için nunu hafifçe bastırarak okuyoruz. Min indine.
Min indine.
Vüs'aha okumamak için sini bastırarak okuyoruz. Vüs'aha.
Vüs'aha.
Fezhebe şeklinde iki tane kalkale okumamak için zeli bastırarak okuyoruz. Fezhebe.
Fezheb.
Yeşe şeklinde okumamak için yeş'urun.
Yeş'urun.
Vestefziz.
Vestefziz.
Mine şeklinde değil. Minha.
Minha.
Cem'a.
Cem'a.
En'amte.
En'amte.
Tez'umune.
Tez'umune.
Müz'inine.
Müz'inine.
La tuâkhizna.
La tuâkhizna.
Emrin.
Emrin.
Biizni.
Biizni.
Fadlullahi.
Fadlullahi.
Vadrib.
Vadrib.
Tezbahu.
Tezbahu.
Vel müstağfirine bil eshar.
Vel müstağfirine bil eshar.
Çok güzel. En'amallahu.
أنعم الله.
Sun'allahi.
صنع الله.
Fadribu.
فاضربوا.
Felyadhaku.
فليضحكوا.
Fefruqu.
فافرق.
Yefkahune.
يفقهون.
Fe inne ma'al usri yusra.
فإن مع العسر يسرا.
Buradaki lamlar önemli. El hurru bil hurri.
الحر بالحر.
Vel abdu bil abdi.
والعبد بالعبد.
İstemta'tum.
استمتعتم.
İnnellezîne keferû sevâun değil de ün aleyhim. Buyurun.
إن الذين كفروا سواء عليهم.
Eenzertehum em lem tunzirhum.
أأنذرتهم أم لم تنذرهم.
La şeklinde değil. La yu'minun.
لا يؤمنون.
Güzel arkadaşlar, çalışmamız bu kadardı. Bu tekrarları 3 gün boyunca üçer defa yapmayı da unutmayalım. Herkese hayırlı çalışmalar diliyorum.